Birinci Turabexpo Sağlık Fuarı'nda Alba Dent firmasındayız. Yanımızda firmamızın sağlık turizmi danışmanı Eyüp Bey bulunmakta. Merhabalar Eyüp Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Fuarın ilk günündeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi beklentilerimizi biraz karşıladı gibi gözüküyor. İlk yarısına kadar İnşallah yarın ve öğleden sonra da iyi bir kalabalık, iyi bir ilgilenen arkadaşlar olur diye düşünüyoruz.
Peki ilk kez düzenlenen fuarın gelecekte dahil sizin sektörünüze olan yansımasını nasıl değerlendirirsiniz?
Vallahi biz fuarlara herkes kendi işlerini geliştirmek, daha uluslararası çalışmak, yerelden daha çok uluslararası yeni pazarlara açılma niyetiyle zaten buralara katılıyor. Umarım bunu destekleyecek bir rolü üstlenir diye düşünüyorum ama bunu da ilerideki zaman gösterecek diye düşünüyorum.
Peki Alba Dent olarak yaptığınız hizmetleri anlatabilir misiniz?
Biz Alba Dent olarak yaklaşık yirmi yıldır bu işin içerisindeyiz. İki tane kliniğimiz var. Bir tanesi Kavakpınar'da, diğeri Pendik'te. Havaalanına yakın bir lokasyonda. Yerimiz çok güzel. Genelde İngiltere ve Avrupa'dan hastalarımız geliyor. Biz daha doğu pazarı olarak Arap fuarında duyunca hani bir de buraları bir deneyelim. Umarım beklendiğimiz gibi çıkar. Yeni kontaklar kurarız diye düşündük, geldik. İmplant ve gülüş tasarımı konularında uzmanız zaten. Yaptığımız işler şu an bunlar.
Peki fuardan Orta Doğu olarak beklentileriniz nelerdir?
Orta Doğu esasında hani Türkiye'ye bakıldığı zaman hani ikinci planda kalıyor. Genelde Türkiye'deki firmalar Avrupa öncelikleri oluyor. Orta Doğu çünkü piyasa fiyatları olarak daha Türkiye'ye yakın olduğu için çok böyle büyük bir beklentiye ister istemez giremiyoruz. Ne yalan söyleyeyim. Ama umarım bunu bu fuar yıkar diye düşünüyoruz inşallah.
Peki çok teşekkür ederiz Emrah Bey.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.